Şimdi Nasır başlıyoruz abi. Nasır'a geldik.
Belli bir oranda kendi mantığı.
Hakan.
Fener biraz zayıf gözüktü ya bugün.
Kaan bak Nasır nasıl okunuyor biliyor musun? O ı'yı okumamaya çalışman gerekiyor kanka. Nasır. Nasır.
Nasır.
Nasır.
Nasır.
Anladın mı? Aynen böyle okunuyormuş. Onu öğrendim.
Veya Nasır Esports'la Fenerbahçe. Nasır Esports vs Fenerbahçe ile Irelia var yine burada. Karşıda Irelia'ya karşı sikici her şeyi almışlar. Sejuani, Nautilus.
Nasır.
Irelia'nın bütün antilerini koymuşlar karşıya. Ama ve lakin bu takımda Japone kardeşimiz olduğu için Japone Alistar'ını bilirsiniz arkadaşlar. Ölümsüz inek deriz biz Bahadır'ın oynadığı Alistar'a. Yıllardır oynar. Bakalım nasıl oynamış. Kadrosu Fenerbahçe'nin güzel duruyor lan aslında. Güçlü duruyor. Niye sen zayıf dedin ki?
İlk günü özeldi herhalde.
Ha, ben bilmiyorum. Sanki böyle pikleri falan diye geldi. Çekişmeli maçtır inşallah bu.
Fakat çok fazla saldırı gücü odaklılar.
Pickleri güzeldi kanka. Oyunda izle.
Saldırı gücü odaklılar.
Ufaktan sıkıntılar.
Neredeyse tamamen saldırı gücü odaklılar.
Sıkıntı çıkarır. Ve çok rahatlıkla zırh alabilecek. En az bile olsa, çıtır çıtır bile olsa zırh alabilecek şampiyonlara sahipler.
Aa, Bahadır chatte bak ha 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 diyor.
Koridoru kazan, maçı kazan her zaman çalışabilen bir stratejidir. Ama şu anda çok net şekilde koridorları kazanmaya ihtiyacı var Fenerbahçe'nin.
Oğlum full maç mı açtın? Bu ne?
Ben top lane'lerini çok beğendim
Yok özet.
İrelia bence çok zorlanmıyor şeye karşı.
ya Nasır'ın.
Nasır Last.
Yalnız bu takas Lenim için çok iyi olmayabilir. Pasifini tetikledim, orada Kaiser skoru alacak.
Sağlam oynuyor çocuk.
Meganar olamazsa düşebilir burada. Lens sıçrasını kullandı ve Meganar olmasına izin vermeden ilk kanı döküyor rakibinin.
Kandırdı bir v 1'de gördün mü?
Remir burada bir şeyler denemek istiyor ki Türkan hemen karşı baskın için gelecek.
Ha, dakika birde ölelim o zaman.
<laughs> Top lane'in böyle dakika 1'de <laughs> oynamam oyna.
İlk savaşa başlatan taraf Japon orada Spars yakalandı, ön tarafta tutuştur da var. Kitürüken'den bir sıçra.
<laughs> Pardon demeyeyim öyle.
Skor burada Beyko'da kalıyor.
<laughs> Öyle dememek lazım.
Neremir oradan uzaklaşmaya çalışıyor. Erdemir de aynı şekilde sıçrayı kullandı. Ejder tehlikeye girecek, o yüzden çıkmak istemiyor ki Türkan burada yakalandı.
<laughs>
Oğlum.
Spars'a geldi oraya, şimdiden yarı canından fazlasını kaybetti. Kalkanına başvuruyor Kitu.
Bak bak nasıl?
Kitu'nun sıçrası yok burada. Hasarını bıraktı Spars üzerine Spars.
Aman.
Bir kez daha ilk düşen isim oluyor. Japon oradan sıçrayla çıktı. Kiturken'den bir sersemletme. Sinam canını bayağı bir yeniledi ama yine de yeterli olmayacak.
Çok tank görünen, tank görünümlü kırılgan bir şampiyon var Nautilus.
Oğlum hani Renekton yeniyordu Irelia'yı Kaan?
Diğer tarafta Nasr Esports'ta birçok yeteneği, birçok saldırı.
Yalan söylemişsin bize.
Kanka bak.
Alo?
Renekton var, Renekton var. Yani bence yeniyor ama burada hatayı söylüyorum size. Burayı bir daha izleyelim. Gelin tamam. Burası bir kere bak.
Kalkanına bak. Yakalandı. Spars'a geldi oraya.
Bir kere NSR Kiturike'nin yakalanmasıyla başlayan bir
Hı.
Şimdiden yarı canından fazlasını kaybetti.
fight. Japon kardeşimiz Nautilus'u Kiturike'nin üstüne itmiş.
Kalkanına başvuruyor Kitu. Kitu'nun sıçrası
Kötü mü?
Değil.
yok burada.
Sonra bak burada ama Irelia 3 kişiye E atmış. 3 kişi E kanka. 3 kişiye E.
Hasarını bıraktı Spars üzerine.
Tak bir tanesini zıplamış. Ultiyi çakmış sonra Irelia.
Spars bir kez daha ilk düşen isim oluyor. Japon oradan sıçrayla çıktı. Kiturken'den bir sersemletme.
Irelia mı
Kanka adamlar
Sinam canını
taşımış yine?
fight'ı NSR
bayağı bir yeniledi ama yine de yeterli olmayacak.
Çok tank görünen, tank görünümlü kırılgan bir şampiyon var Nautilus.
Nasır Esports fight'ı güzel yapmış arkadaşlar.
Diğer tarafta Nasri Esports'ta birçok yeteneği, birçok saldırıyı tanklayabiliyor. Ya bu Spars için iyi bir takas olmayabilir.
Sejuani'yi çok güzel kullanamamışlar ya early'de.
Beyko çok iyi durumda. Üzerine sıçradılar.
Japon'un üzerine bir sıçra kullandı Nerem'in ve orada Japonya'yı düşürdü.
Aha.
Beyko buradan çıkacak.
Japonya nasıl ölmüş ya? Japone'dir
Güzel sersemletme.
Yalnız orta koridora bir ulti geldi.
Fenerbahçe abi.
Yakalanan bir isim var. Giyu bakalım çıkabilecek mi oradan?
Bahadır ne oldu?
Japonya yardımına yetişiyor.
Eski takımına avantaj mı veriyorsun lan?
Çok uzaklardan Kristalok.
<laughs>
Ha?
Bir de sersemletme Kiturken'den.
Geçmiş olsun.
Pezevenk.
Piyango'dan çıkan Kristalok bir anda işleri tersine
Ay. Oğlum bu arada bak Giyu kim? Giyu kim?
Oğlum şey işte Korean Kid.
Koreyan Kid.
O Korean Kid.
Bayağı iyi oynuyor oğlum.
When you change your nickname, you are playing better bro. You are playing better.
çeviriyor. Minyonları kim temizleyecek? Kaysa mı temizleyecek? Bir tek o görünüyor yani Nar'la birlikte. Bu arada Giyu ultiyi de kullandı. Silam yakaladı orada.
Oo.
Errem'in arkasından geliyor. Giyu çıkabilecek mi bakalım?
Q'sunu resetleyemedi.
Q'su cooldown'a girdi sanırım.
Montaj player.
Tamam, Korean Kid.
Şimdi ışından
Tamam, şimdi tanıdım seni. Bu hareketten sonra Korean Kid olduğunu hatırladım.
geliyor burada bir savaş istiyor Nasri Sports.
<laughs> Okay.
Kiturken yakalandı. Kristalok geliyor uzaklardan, yine birini bulmayı başardı orada.
With this moment you know you are Korean Kid.
Sersemletme süresi bayağı uzun ama Kiturken'i çok erken kaybetti Nasri Sports.
Nasıl ama İngilizcem? Bahadır ne yaptı?
Arada tanklamaya devam ediyor Japone.
Oğlum tam o sırada dondu, geri al lan 10 saniye.
Bir skoru bek orada Erremir de düşüyor.
Dur, alıyorum.
Burada bir savaş istiyor Nasri Sports. Kiturken yakalandı. Kristalok geliyor uzaklardan, yine birini
Bahadır'ın ne yaptığını göremedik.
Bahadır flash atıp karşı takıma ben de buradayım, siktirin gidin deyip Alistar Q satıp korku salmış kanka orada.
<laughs>
bulmayı başardı orada.
Kanka yere vurup korkuttu adamları.
Sersemletme süresi bayağı uzun ama Kiturken'i çok erken kaybetti Nasri Sports.
Adamlara değmesine gerek bile yok.
Arada tanklamaya devam ediyor Japone.
<laughs>
Bir skoru bek aldı burada. Erremir de düşecek.
Bahadır arayacak birazdan beni sövecek bana.
Skoru alan Kaysa oldu.
<laughs>
Yani FB kadrosu için aslında en iyi senaryo. Ashe de oyun sonunda çok fena bir şeye dönüşüyor ya.
Oğlum Renekton'la dayak yiyor adam.
Zaten aslında evet 1907 Fenerbahçe Espor'a gidecek gibi görünüyor.
Hep öyleydi.
Bir Şahin atışı geldi ama
FB'nin ihtiyacı var.
orta koridorda Erdemir'den bir deneme. Erdemir orada sersemletildi, hemen ışından kullanıyor Japon. İki kişi havaya savurdu, karşılığında da bir ışından geldi. Spars'ın canı bayağı bir azalmış durumda.
Elremir'den engage gelmiş.
Erdemir buradan uzaklaşmaya çalışıyor. Last'ten bir sıçra. Stil'dan bir ilk düşen isim oldu. Erdemir ulti içerisinde. Last düşürmeyi başarıyor.
Ay.
Kuleyi tanklamaya devam ediyor. 10 hit aldı neredeyse üzerine. 4-0-1'e geldi Mordekaiser.
Oğlum bir dakika, bu amına koyayım Korean Kid var burada. Last Türk mü? Last da Türk değil.
Evet.
Oğlum Baeko kim?
Last Koreli.
Hayır ama bak Korean Kid Türkiye'de oynayabiliyor. Biz MESA bölgesine açıldı ya.
Aa.
Lasse Baekon Koreli.
Oğlum bu takımda bir tek Kituriken'le Japone Türk sayılır o zaman, değil mi?
Aynen aynen.
Erdemir'den kullanılan bir ulti var şimdi içeri Japone. Erdemir'i fırlattı uzağa ve Baron'u güvenli bir şekilde almasını sağladı takımının.
Temiz.
Şimdi Kristalok geldi. Japone tanklamaya devam ediyor. Ultisi bittiği anda kronometreyi kullandı.
Oğlum Japone nasıl oyalıyor?
Gyu'dan şimdi bir sıçra var orada.
Nasıl oyalıyor?
Savaşa devam etmek istiyor Nasri Sports.
Giyu içeride.
Neremi'ni de sersemletti. Arındır işine yaramayacak Neremi'nin. 3 skor birden. Erdemir'i de alacaklar.
Bahadır'dan bir combo daha.
Ölümsüz inek ya bu.
Remini last alacak yine. Ultisinin içerisinde <laughs> kaçabileceği hiçbir yer yok.
O heal'ladı bir de adamları.
Dakika 23 şimdi alt koridorda.
Bahadır'a Sütaş ne zaman sponsor oluyor ya?
Yine ufak çaplı bir savaş var. Daha da büyüyecek gibi görünüyor.
Renekton'a çok güzel
Oraya kaldı.
Crystal da geldi.
geldi o sersem.
Orada kronometre Giyu çok iyi bir zamanda kullanıyor. Spars kaçmaya çalışıyor. Çok az canlı Spars.
Geliyor Bahadır. Bak bak geliyor bak bak.
Oradan kaçmış gibi görünüyor ama Giyu kurtaramadılar.
Sinirli.
Japone yine ultiyle beraber kuleyi tanklamaya devam ediyor. İki skor birden
Lennon.
Of.
Kiturken'den harika bir Gnar ultisi.
Lennon.
Oha kızdı.
Lennon burada işleri değiştirecek mi acaba? Nerem'in vurmaya devam ediyor.
O Pantheon'la Kituriken Nar ultisi atıyor. Kendi takımına atmış galiba. Öyle diyorlar. Dur bakayım.
Beraber kuleyi tanklamaya devam ediyor. İki skor birden Kiturken'den harika bir Gnar ultisi.
Lennon.
Lennon burada işleri değiştirecek mi acaba? Nerem'in vurmaya devam ediyor ama Nerem'in çok fazla hasar
Kituriken güzel oynamış orayı.
Beko.
alıyor. Eşin hasarını göğüsleyemiyor burada Fenerbahçe ve katliam.
Kule.
Yani daha iyi bir
Çok da güzel bir Zhonya.
Oğlum Bayeko da iyi oynamış
Gnar ultisi kullanılamazdı herhalde
Evet.
ha.
ve bu takım savaşında Mordekaiser yoktu.
O bile yeterli olmadı. O bile yeterli olmadı. Takım savaşının başında Ashe'in kullandığı ulti de çok kritikti. İçeri girmeye çalışan, tam böyle hamle edip ortalığı yakıp yıkmaya hazır bir Renekton'un üzerine geldi o ulti.
E ne oldu şimdi abi? Şimdi mesela Fenerbahçe bu maçı kaybetti diye Twitter'dan Fenerbahçe'nin kaybettik postun altına herkes şey mi yazıyor? Abi bu ne? Bu çok kötü takım, yine mi böyle yaptınız? Bu kadro ne abi? Çok kötüsünüz. Bilmem ne oynayacağınız oyun bilmem ne falan. Bunlar hala devam ediyor mu bu arada şeylerde?
Ediyor ediyor.
Ediyor mu? Tamam.
Kanka. O hiçbir zaman bitmez.